Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yepyeni kardeşler.
Yepyeni bir Arslan Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bu arada arkadaşlar ben Polat.
Ben Samet. Ar
Bugün sizlerle birlikte montaj futbol oynayacağız. İzleyeceğiz yani.
Arkadaşlar Roberto Carlos'un şutları. Roberto Carlos'u sevdiğim için ve şutları çok iyi olduğu için onu açmaya karar verdik.
Zargota, Zargoza'ya karşı.
Zaragoza'ya atmışlar.
Bu arada arkadaşlar ev, evinizden çıkmayın arkadaşlar.
Evet.
Koronavirüs yüzünden. Evde kalın yani. Koronavirüs.
Oo.
Kendisi bile şaş kaldı ya. Real Madrid'deyken efsaneydi.
Fenerbahçe'deyken de. Arkadaşlar Süper Lig'in hangi efsanesi daha iyi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence Roberto Carlos.
Celta.
Salta'da.
Oo, güzel vurdu.
Evet.
sekizinci.
Roberto Carlos'un vuruşunu çok seviyorum. Ters ayak vuruyor.
Bu arada arkadaşlar otuz like'e geçerse Didier Drogba'nın gollerini atacağız.
Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Casillas'a mı attı bu?
Ronaldo. Ronaldo fenomenoydu. Oo.
Of. Çok iyi vurdu. Sol ayağı çok iyi.
Bu arada arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar ben de solağım.
Ben sağ ayağı kullanıyorum. Oo.
Oo, çok güzel vurdu. Sonuçta Fenerbahçeli değilim de. Bu adamı seviyorum yani gollerini.
Evet. Ben Fenerbahçeliyim ama hala da seviyorum. Drogba'yı da seviyorum ben.
Sporting Portugal atmış.
Sporting. Evet.
Celta bu da beşinci.
Celta'ya çok fazla gol atmış. Oo.
Çok fazla arkaya gidiyor.
Uf.
Çivi gibi çakmış.
Ebue'nin golüne benziyor.
Benim en sevdiğim gol birinci o. Birinci golü var ya.
Hmm. Ters ayak.
Arkadaşlar yorumda yazabilirsiniz. En, en sevdiğiniz gol hangisi? Oo.
Numaralandırılmış zaten.
Dördüncü. kırk beşinci dakikadan atmış. iki bir yaptı.
Tam da ikinci yarıya geçerken.
Direkten.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu oluruz. Bu arada öğlen on ikide akşam sekizde video atılacak.
Barcelona yatmış.
Haberiniz olsun.
Oo, çok iyi attı.
El Clasico
Çok iyi attı.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
O zaman Puyol vardı, Ronaldinho falan vardı.
Roberto Carlos'un en sevdiğim yanı uzaktan vuruşu ve ters ayağı.
Evet. Ben bu golü biliyorum.
Ben de sıfırdan gol atacak.
Sıfırdan gol.
Of, hakikaten.
Ama en güzel gol arkadaşlar birinci gol.
Biz bir e, yirmi saniyesine kadar izledik. Sonra sizlerle birlikte izlemeye karar verdik. Aha bu golü.
Hı, bu golü. Bu golü efsane arkadaşlar.
Brezilya Fransa'ya attı. Brezilya'dayken çok iyi gol at. Çok iyi goller atıyordu.
Efsane gol arkadaşlar. Efsane.
Şu topun gidişine bakar mısınız?
Romario.
Leonardo.
Ronaldo fenomeno.
Eskiden eskiden Brezilya takımı müthişti. Ronaldinho'lar, Ronaldo'lar, Roberto Carlos'lar. Şu topun gidişine bakar mısınız?
Bakın arkadaşlar topun gidişine bakın. Gören sanacak dışarı çıkıyor. Ben öyle sanmıştım.
Ama
Ama arkadaşlar gol girmiş.
Roberto Carlos bir yandan düşünüyorum ama topa nasıl oluyor? Kendisi mi öğrendi? Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadar.